Gençler merhaba. Köklü ifadelerde toplama işlemine devam edelim. Şimdi küp kök elli dört var görüyorsunuz. Ben onu yirmi yedi çarpı ne yazacağım? iki. Şimdi küp kök on altı var gençler. Ben onu nasıl yazacağım? sekiz çarpı iki. Küp kök gençler yüz yirmi sekiz var. Onu nasıl yazacağım? altmış dört çarpı iki. Şimdi burada yirmi yedi gençler. üçün nesi bakın küpü. <clears throat> Kök dışına çıkarma diye bir şey anlatmıştım ben size. Onu şimdi birazdan uygulayacağım. sekiz var küp kök. sekizi nasıl yazacağız gençler? ikinin küpü. Çarpı iki. Devam ediyorum gençler. Şimdi bir de küp kök altmış dört var. altmış dördü de dördün nesi yazacağım gençler? Küp. Çarpı iki. Şimdi burada bu dışarı çıkacak küp kök içerisinde üçün küpü dışarı üç olarak çıkıyor gençler. Kök derecesine çünkü e, sayının kuvvetine eşit. İçeride ne kalıyor? Küp kök iki. O kaldı. ikiye dokunmuyorsunuz. Eksi gençler şuradaki ikinin küpü dışarı ne olarak çıkıyor? iki olarak. İçeride ne kalıyor yine? Küp kök iki. Artı şimdi gençler burada dört var görüyorsunuz. Bu dışarı küpü ya dört olarak çıkıyor. Kök derecesiyle sayının kuvveti eşit. İçeride ne kalıyor? Küp kök iki. Şimdi bakın gençler şu küp kök ikiler ne oldu kendi arasında eşit. Kök dereceleri ve kök içleri aynı olunca bunlar kendi arasında toplanabiliyor. Katsayıları alalım. üç, eksi iki, artı dört. Ortak neydi gençler? Hepsinde küp kök iki. Evet. üçten iki çıkaralım bir, dört daha beş. Yani beş tane küp kök ikiye eşit olmuş oluyor. Evet. Cevabımız beş tane küp kök iki olur gençler. Şimdi yirmi yedi var görüyorsunuz. yirmi yediyi nasıl yazacağız gençler? dokuz çarpı üç. Sonra kırk sekiz var kök içerisinde on altı çarpı üç. Bakın içeride üç kalacağını hissettik. on ikiyi ne yazacağız gençler? dört çarpı üç. Bölü. Şimdi yetmiş beş var ya gençler. Onu nasıl yazacaksınız? yirmi beş çarpı üç eksi kök üç. O kalsın. Şimdi biz burada gençler şu bakın dokuzu on altıyı tam kare bunlar ya kök dışına çıkarabiliyoruz. dört ve yirmi beş. Bunları dışarı çıkaralım şimdi. beş, dokuz dışarı ne olarak çıkacak gençler? üç. üç kök üç. on altı dışarı ne olarak çıkacak gençler? dört. Kök üç. dört dışarı ne olarak çıkacak gençler? iki. Kök üç.
Bölü yirmi beş çarpı olarak çıkacak gençler. beş kök üç. Burada da yazılmadığına göre bir tane kök üç var. Şimdi üç kere beş ne yapar gençler? on beş kök üç, sekiz kök üç, eksi iki kök üç bölü beş kök üç eksi bir kök üç. Yukarıda gençler on beş sekiz daha ne yapar? yirmi üç, iki çıkarın yirmi bir kök üç. Aşağıya bakın gençler. beş taneden bir tane çıkarın. dört kök üç. Yukarıda ne yaptık? on beşte sekizi topladık gençler. yirmi üç, iki çıkardık. yirmi bir kök üç. Aşağıdan beş kök üçten bir tane kök üçü çıkardık. dört kök üç. Şu kök üçleri kendi arasında sadeleştirirsek cevabımız ne olur gençler? yirmi bir bölü dört olarak hesaplanmış olur. Şimdi gençler gelelim <clears throat> köklü ifadelerde çarpma. Burada gençler şöyle bir ifade yazacağım. Kök dereceleri aynı olan. Kök dereceleri aynı olan köklü ifadeler bir kök içinde çarpılır. Ne yazdık gençler? Kök dereceleri aynı olan köklü ifadeler bir kök içinde çarpılır. Yani n'inci mertebeden diyelim ki karekök x, n'inci mertebeden karekök y var. Bunları bir kök içerisinde n'inci mertebeden x çarpı ne yapabiliyoruz gençler? Y yazabiliyoruz. Örneğin dördüncü mertebeden gençler karekök iki var. Dördüncü mertebeden karekök ne var? sekiz. Bunları bir kök içinde çarpıp dördüncü mertebeden gençler iki çarpı sekiz yazabiliyoruz. Bunu da on altı oluyor ya, dördüncü mertebeden iki üzeri dört yaparız. Dışarı ne olarak çıkar gençler? Kök derecesi ve sayının derecesi eşitken ne olarak çıkabiliyor bakın. iki olarak çıkabiliyor. Ama diyelim ki gençler kök dereceleri farklı ise, kök dereceleri neyse farklı olan, kök dereceleri farklı olan, kök, pardon geri gelelim bir gençler. Ha. Kök dereceleri farklı olan köklü ifadeler Çarpılmadan önce çarpılmadan önce evet kök dereceleri genişletilerek kök dereceleri genişletilerek evet eşitlenir. Bu şu demek gençler. Mesela n'inci derecede ne var? X var. M'inci derecede ne var diyelim gençler? Y. Şimdi biz bu kök derecesini şöyle eşitliyoruz. N'i ne ile genişletmem lazım gençler? M ile, bakın şöyle. Bunu genişlettiğimiz zaman gençler içerideki x'in üzerine de m yazıyoruz. Yani genişlettiğimiz sayıyı hem kökün derecesi yapıyoruz hem de kök içerisindeki sayının derecesi yapıyoruz. M'yi neyle genişletmem lazım gençler? N ile. M'yi neyle genişlettiğim zaman kök içerisindeki, şuraya bir çizgi geldi, onu bir düzeltelim gençler. Evet. Hı. Y'nin üzerine de ne yazacağız gençler? N yazacağız. Anlaştık mı? Yani kökü neyle genişletirsek gençler içerideki sayının kuvvetini de o şekilde genişletiyoruz. Şimdi kök dereceleri eşit değil mi gençler? Evet, kök dereceleri eşit. Şunu kırmızı yazmamıza gerek yok. O zaman ne olacak? M çarpı N inci kökten kök dereceleri eşit ya, bunları bir kök içinde artık çarpabiliriz. X üzeri n çarpı ne oluyor gençler? Y üzeri n şeklinde bir ifade elde etmiş oluyoruz gençler. Tamam. Evet, şimdi örneğimiz gelsin. Bakın karekök üç, bakın yazdım derecesini. Çarpı beşinci derecede ne var bakın yedi. iki kere beş on, bunlar kaçta eşitlenir gençler? onda. İlkini neyle genişletmem lazım? beş ile. Yani iki çarpı beşinci kuvvetten gençler, tabi içerideki üçün üzerine de ne yazacağız gençler? beş yazacağız. Sonra çarpı beşinci mertebeden kökü neyle genişleteceğiz gençler? iki ile genişleteceğiz. İçerideki yedinin üzerine de ne yazacağız gençler? iki yazacağız. Yani iki ve beşin ortak katı olan onuncu mertebede kök derecelerini eşitlerken karekökü beşte genişletip içeriye üç üzeri beş yazdık. beşinci mertebeden kök yediyi gençler iki ile genişletip beş çarpı ikinci mertebeden yedinin karesi yaptık. Şimdi kök dereceleri bakın eşit. onuncu mertebeden ne var gençler? üç üzeri beş.
Sonra yine gençler onuncu mertebeden ne var? yedinin karesi var. Şimdi kök dereceleri aynı iken bunları bir kök içinde çarpabiliyoruz. onuncu mertebeden gençler üç üzeri beş çarpı yedi üzeri ne yapabiliyoruz? iki şekline getirebiliyoruz. Şimdi güzel bir örneğim var. Bakın ne var? Karekök gençler iki, küp kök üç eşittir altıncı mertebeden x ise bu eşitliği sağlayan x değerini sormuş. Bunların altıda eşitlendiği gözüküyor. Karekökü neyle genişleteceğiz gençler? üç ile. Bunu üç ile genişlettiğimiz zaman içerideki ikinin üzerine de ne yazacağız gençler? üç. Sonra çarpı üçüncü mertebeden köküm var. Bunu neyle genişleteceğiz gençler? iki ile. Bunu iki ile genişlettiğimiz zaman içerideki üçün üzerine de ne yazacağız gençler? iki. Eşittir altıncı mertebeden ne gençler? Kök x. Karekökü üç ile genişlettik. Küp kökü iki ile genişlettik ve kök dereceleri eşit. Bakın burası altıncı mertebeden ikinin küpü. Burası da gençler altıncı mertebeden üçün nesi oldu bakın karesi. Şimdi kök dereceleri eşit, bunları bir kök içinde çarpabiliriz. altıncı mertebeden gençler ben onu ikinin küpü değil sekiz yazabilirim artık. üçün karesinde dokuz yazabilirim. Eşitliğin her iki tarafında gençler görüyor musunuz? altıncı mertebeden kökler var. Biz bunların altıncı mertebeden kuvvetini alarak bunları kendi arasında ne yapabiliyoruz? Yok edebiliyoruz değil mi? Daha önce anlatmıştık bunu gençler. Buradan şunlar kendi arasında sadeleşir. Yani kök dereceleri eşitken aslında e, kökler ortadan kaldırılabiliyor yani. Buradan sekiz kere dokuz yetmiş iki, x kaç olarak hesaplanmış olur? yetmiş iki olarak hesaplanmış olur. Şimdi köklü ifadelerde bölme işleminde gençler yine şöyle bir ifade yazacağız. Kök dereceleri aynı olan köklü ifadeler bir kök içinde bölünebilir. Bir kök içinde bölünebilir. Şimdi gençler bir tane örnek vereyim ben size. Ama ilk önce formülümü bir yazayım değil mi? Yani n'inci mertebeden x bölü n'inci mertebeden y diyelim. Bunu ne yapabiliyormuşuz gençler? N'inci mertebeden x bölü y şekline getirebiliyoruz. Örneğimiz şöyle olsun gençler.
Karekök yetmiş iki çarpı karekök beş bölü karekök on diyelim. Biz bunları bir kök içinde çarpıp bölebiliyoruz. Kök dereceleri aynı gençler, tamam mı? yetmiş iki çarpı beş bölü ne yazdık? on. Şimdi buradan gençler şu yetmiş iki ile beşi çarpın üç yüz altmış bölü ne yapar? on. Bura ne yapar gençler? Karekök otuz altı, bakın dışarıya ne olarak çıktı? altı. Yani kök dereceleri aynı olan çarpanlar bir kök içerisinde çarpılıp bölünebiliyor gençler. Tamam mı? Ama gençler kök dereceleri farklıysa, kök dereceleri farklı olan, kök dereceleri farklı olan köklü ifadeler, köklü ifadeler genişletilerek önce kök dereceleri eşitlenir. Önce ne yapılıyormuş gençler? Kök dereceleri eşitlenir. Eğer köklü ifadelerin kök dereceleri farklı ise gençler, ilk önce genişletilerek ne yapılıyormuş? Kök dereceleri ne yapılıyormuş gençler? Eşitleniyormuş. Şimdi kök derecelerini eşitleme mantığı şöyle gençler. Diyelim ki n'inci kökten x var, m'inci kökten y var. Ne yapıyoruz gençler? Bunları n çarpı m'de eşitliyoruz ya. Payı neyle genişletiyoruz gençler? M ile. Sonra içerideki tabi x'in üzerine de ne yazıyoruz gençler? M. Yani kökü neyle genişletirsek kök içerisine de derece olarak onu ilave ediyoruz gençler. Burada M vardı. Bunu neyle genişleteceğiz gençler? N ile genişleteceğiz. Kökümüzün derecesi yine M çarpı N olacak. İçeriye de ne yazacağız gençler? Y üzeri N yazacağız. Kök dereceleri eşitken gençler, bunları bir kök içerisinde ne yapabiliyoruz? Bölebiliyoruz. Bakın kök derecemiz ne oldu gençler? Geri alayım az da. M çarpı ne oldu? Görüyorsunuz değil mi? Ve buraya da x üzeri n bölü y üzeri n yazabiliyoruz. Yani kök dereceleri eşitlendikten sonra bunlar bir kök içerisinde ne yapılabiliyor gençler? Bölünebiliyor. Şimdi güzel bir örneğimiz var. Dıştaki gençler bakın ne? Şöyle yazayım. Karekök. Bunu da parantez içinde yazayım. Karmaşık gözükmesin. Karekök içerisinde üç eksi bir. Burada gençler küp kök var. Kök içerisinde kök üç artı bir.
Bölü gençler altıncı mertebeden biraz silik olmuş, düzelterek yazalım. Ne var gençler? Kök üç eksi bir var şöyle. Şimdi bunlar kaçta eşitleniyor gençler? altıda eşitleniyor değil mi? Şu ikiyi neyle genişleteceğiz gençler? üç ile. Bunu üç ile genişlettiğimiz zaman kök içerisinde ne vardı gençler? Karekök üç eksi bir. Bunun da neyini alacaksınız gençler? Küpünü. Sonra devam ediyorum. Çarpı küp kök var. Bunu neyle genişleteceğiz gençler? iki ile genişleteceğiz. Bunu iki ile genişlettiğimiz zaman gençler kök içerisindeki kök üç artı birinde nesini alacağız yine gençler? Söyleyin. Karesini alacağız. Bölü gençler altıncı mertebede kök içerisinde ne var gençler? Kök üç eksi bir. Şimdi bunların hepsinin kök dereceleri altı oldu mu? Oldu, evet. Bunları ben ortak bir kök içerisinde yazabilirim. altıncı mertebeden gençler karekök üç eksi birin karesi. Karekök üç artı birin karesi, birincisinin küpü vardı değil mi? Bölü gençler kök üç eksi ne yazdım bakın? bir yazdım. Şimdi bu kök üç eksi birin üzerinde yazılmadığına göre ne vardır? bir. Bunları sadeleştirirsem burada kaç kalır gençler? iki. Şimdi ne olmuş oldu bakın? altıncı mertebeden gençler kök içerisinde ikisinin de karesi var ya, şöyle yazacağız. Kök üç eksi bir, kök üç artı bir. Bunların gençler ortak karesi var. Görüyor musunuz? Ortak nesi var? Karesi var. Şu kare ile gençler altıyı sadeleştirebilirsiniz. Burada ne kalır? üç. Burası da gençler küp kök, tamam mı? üç kere üç dokuz, dışarı üç olarak çıkar. üç eksi bir. Bu da gençler küp kök iki olur. Evet. Eşlenikle çarparken kök üç ile kök üçü çarptık üç. Eksi bir ile artı biri çarptık iki. Küp kök üç eksi birden de küp kök iki sonucunu elde etmiş oluruz gençler. Evet. Şimdi gelelim gençler neye? Eşlenik çarpan ifadesine gelelim. Evet. Şimdi buraya bir kavram yazacağım gençler. Çarpımları, zamanımız ne kadar geçmiş? Evet, biraz geçmiş olsun. Çarpımları gençler. Evet. Rasyonel sayı olan çarpımları Çarpımları rasyonel olan çarpımları rasyonel olan. Dikkat edin buraya. İki irrasyonel sayı, iki irrasyonel sayıdan çarpımları rasyonel olan iki rasyonel sayıdan her biri her biri diğerinin eşleniği olarak tanımlanır. Diğerinin eşleniği olarak tanımlanır. Şimdi biz bu eşlenik çarpanı nerede kullanacağız gençler? Evet. Köklü rasyonel ifadelerde gençler paydayı kökten kurtarmak için kullanacağız, tamam mı? Çarpımları rasyonel olan iki irrasyonel sayıdan her biri diğerinin eşleniği olarak tanımlanır. Şimdi bunu yazdık. Birazdan açıklayacağım ayrıntılı şekilde. Devam ediyoruz. Köklü rasyonel ifadelerde köklü gençler rasyonel ifadelerde köklü rasyonel ifadelerde paydayı kökten kurtarmak için paydayı kökten kurtarmak için köklü rasyonel ifadelerde paydayı gençler kökten kurtarmak için ne yapıyoruz? Paydadaki sayının eşleniği ile paydadaki sayının eşleniği ile ile pay ve payda evet çarpılır. Amaç ne yapmak? Kökteki irrasyonel sayıyı ortadan kaldırmak. Yani paydadaki gençler e, kökten kurtarmaya çalışıyoruz. Yani köklü rasyonel ifadelerde paydada eşlenik çarpan varsa ne yapıyoruz gençler? Bunu kökten kurtarmak için paydadaki sayının eşleniğiyle pay ve paydayı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Şimdi eşlenik çarpanlar nasıl oluyor gençler? En klasiğinden başlayayım. Mesela karekök a diyelim. Bunun eşleniği yine kendisi gençler. Karekök a oluyor. Tamam mı? Bunları çarptığımız zaman gençler bir kök içerisinde geliyor bunlar. Şöyle oluyor. Kısaca a diyebiliriz. Sebebi ne gençler? Şöyle. Bir kök içinde çarpıyoruz bunları şöyle. Ne oluyor? Kökün derecesiyle Sayının derecesi eşit duruma geliyor gençler. Dışarı ne olarak çıkmış oluyor bu? A olarak çıkmış oluyor. Aslında mutlak A olarak çıkıyor da sayısal olduğu için ben öyle dedim. Örneğin biz karekök iki ile karekök ikiyi çarptığımızda ne diyeceğiz gençler? iki. Asıl bizi ilgilendiren şu gençler. Mavi alacaktım, siyah almışım. Şu. Karekök içerisinde A eksi B. Böyle bir irrasyonel sayımız var diyelim gençler. Tamam, pardon, öyle yazmayalım da ayrı ayrı yazayım. Dur. Karekök A eksi karekök B. Ha, eşlenik şimdi oluyor gençler. Bu irrasyonel bir sayı olsun. Bunun eşleniği gençler ne oluyor? Karekök A artı karekök B oluyor. Tamam. Bunları kendi arasında çarptığımızda gençler karekök A ile karekök A'yı çarpıyoruz. A eksi ne oluyor? Bakın bir oluyor. Örneğin gençler işte karekök beş eksi karekök üçü düşünelim. Bunların içinde bu bir irrasyonel sayı gençler. Bunun eşleniği ne oluyor? Kök beş artı karekök üç oluyor. Buradan da ne geliyor gençler? beş eksi üçten dışarıya ne olarak çıkmış oluyor bu? iki olarak çıkmış oluyor gençler. Bir tane daha yazacağım gençler. Onu da şuraya yazayım. Eğer şöyle bir ifade var diyelim. Karekök A eksi B var. Şimdi bunun eşleniğini bulurken de gençler şöyle yazıyoruz. Bir saniye. Ters mi yazdım bir saniye? Gerçi fark etmiyor. Karekök A artı B yazalım. Bunun eşleniğini de böyle buluyoruz. Karekökle karekökü çarpıyoruz. A eksi ne oluyor gençler? B kare oluyor. Diyelim ki ne var? Karekök beş eksi bir karekök beş artı bir. Ya da iki yapalım gençler şunu. Daha güzel olsun. Karekök iki eksi iki var. Kare, pardon, karekök beş eksi iki varsa bunun karekök beş artı iki ile çarpacağız. Kökler çarptığımızda kök beş ile kök beşin çarpımı beş, iki ile ikinin çarpımı dört. Dışarı ne olarak çıkmış olacak gençler? Bu bir olarak çıkmış olacak. Evet, şimdi örneğimiz gelsin. Bakın ne var? iki bölü gençler karekök üç eksi bir eksi iki bölü karekök üç artı ne var gençler? bir. Bu işlemin neyi sorulmuş bize diyelim ki sonuç. Bunun eşleniği ne olacak gençler? Karekök üç artı bir. Bunun eşleniği ne olacak gençler? Karekök üç eksi bir. Şimdi ne olacak çarptığımız zaman gençler? iki çarpı kök üç artı bir. Bu eşlenikle hem payı hem paydayı çarpıyoruz gençler. Aşağısı ne olacak? Kök üç ile kök üçü çarpalım. üç eksi bir. Devam ediyorum. Eksi iki çarpı karekök üç eksi bir bölü gençler üç kere üç dokuz dışarı üç olarak çıkacak. Eksi bir. Şimdi gençler üç eksi birler ne yapar görüyor musunuz? iki yapar. Şunları götürelim. Evet.
Ne kaldı elimizde bakalım gençler. Karekök üç artı bir eksi karekök üç eksi bir. Burada eksiye dikkat edin, tamam mı? Parantez içinde yazın onu. Karekök üç artı bir eksi kök üç artı bir. Şimdi de kökler de gider ortadan gençler, görüyorsunuz. bir artı bir işlemimizin sonucu ne olarak hesaplanmış olur? iki. Yani burada paydadaki köklü ifadeleri ortadan kaldırırken ne yaptık gençler? Eşlenik çarpanla pay ve paydayı çarpıp paydayı kökten kurtarıp işlemimizi sonlandırmış olduk. Evet, dersimizi burada bitiriyorum gençler.